Bütün dünya devletleri, bütün insanlar, bütün ülkeler, bütün dünya. Hep birlikte hareket edelim. Hep birlikte dünyayı umursayalım. Beraber dünyayı kurtaralım. Dünyada olan sorunları çözelim. Dünyayı yaşanabilir bir yer yapalım. Hep beraber mutlu huzurlu yaşayalım. Hayatımızı düzen altına alalım. Hepinize değer veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Dünya Birliği Başkanı Ömer ben. Buradan bütün dünya ülkelerine selam olsun. Asya'dan Afrika'ya, Avrupa'dan Amerika'ya selam olsun. Yaşamayı bilin. Bir sıkıntınız olduğu zaman bana söyleyin. Ben normal bir insan değilim. İyi bir insanım. Yüce bir insanım. Bana söyleyin, ben hallederim. Tek derdim var, hepinizin mutlu, huzurlu şekilde yaşaması. Kardeş kardeşe, güzel güzel, eğlene eğlene yaşayalım. Hayattan nemalanıp hayattan umut bulalım. Kendinize iyi bakın. Hayatı seviyorum. Hayatla kalın. Ben Ömer.